Arkadaşlar biz çok güzel bir eğlence merkezine geldik. Bakar mısınız? Eylül hangisine bineceğini şaşırdı. Ona mı bineceksin anne? Babana söyle bindirsin seni. Evet. Hadi bin. Eylül, evet. Eylül ne kullanıyor öyle? Uuu. <laughs> Uuu. Bakalım Eylül kuş şimdi nereye gidiyor? Hangi oyuncağa gidecek Eylül kuş? Eylül nerede? Ben Eylül'ü göremiyorum. Nerede Eylül? Eylül pembe oyuncağa gitti. Prenses oyuncağına gitti Eylül. Prenses olacak benim kızım.
Gel, gel bindireyim kızım.
Evet. Git babanın yanına bindirsin hadi.
Hoppa.
Oo, Eylül bas bakalım düğmelerine, çalışacak mı? Bas bakalım düğmelerine. Bas. Şuradan bas. Açılmıyor annem. Bu bozulmuş olabilir mi Eylül? Prenses arabası bozulmuş olabilir mi kızım? Açılmıyor, bakar mısın?
Eylül itfaiyeci olur musun itfaiyeci?
Eylül şimdi itfaiye olacak arkadaşlar. İtfaiyeci olacak Eylül.
Çevir direksiyonu.
Hadi çevir direksiyonu kızım. Yangın var, koş. Yangın var kızım, hadi. Hadi <laughs> hızlı sür. Yangın var. Ya sür annem, sür. Sür, yetişmemiz lazım. Yetişmemiz lazım anneciğim. Eylül şimdi de Safari'ye bindi arkadaşlar. Evet, ATV'ye bindi Eylül. Hadi Eylül. Evet, engebeli yollardan geç Eylül. <laughs> Eylül kurbağalar dönüyor. Bakar mısınız? Aa, müzik de çalıyor Eylül. Hadi sür annem. Bas. Düğmelere de bas. Düğmelere de bas. Bak orada kırmızı düğmeler var ya. Bak burada kırmızı düğmeler var. Bak bunlara bas. Hop, bunu da böyle kaldır. Oy, ne oldu? Oy, Eylül ne yapıyorsun? Hadi sür annem, sür. Direksiyonu da çevir. Çevir direksiyonu da kızım.
Ama hep o olmaz. Heh, düğmelere de bas. Direksiyonu da çevir. Arkadaşlar bakar mısınız? Çiçek gibi araba. Üstünde balık var, yengeç var, çiçekler var. Mavi bir Volkswagen'a benziyor bu ya. Eylül nerede ya? Ay Eylül burada. Aa! Sür annem. <laughs> Eylül bugün bir sürü oyuncağa bindi. <laughs> Aa, bas düğmeye bas annem, düğmeye bas. Çalışsın. Ha. Sür sür hadi sür. Köpek balıklarını yakala annem. Yakala. <laughs> Ay Eylül. Işıklar yanıyor orada rengarenk. Evet. Düğmelere de bas kızım. Evet. Aferin, ona da bas. Heh.
Şimdi gemi vakti.
Şimdi gemiye bineceğiz. Bak yanımızda. Bak.
Hadi gel.
Biz şimdi gemiye de bindik. Turuncu, sarı, yeşil renkte bir gemi bu. Vay Eylül, sen gemi mi sürüyorsun? Dalga geliyor annem, dikkat et. Vay Eylül gemi sürüyor arkadaşlar. Bakar mısınız? Bakar mısınız arkadaşlar? Eylül baban ne yapıyor? Fındık kırıyor. Kıracak mısın sen de? Tamam al babası, hadi fındık kırmaya.
Gel. Gel. <laughs> Hadi koş.
Fındık kırmaya. Koş. Koş koş koş.
Koş, koş gel. Gel, gel. Hadi.
Hadi annem kır fındıkları.
Vur.
Vur.
<laughs>
Vay Eylül'ün boyu uzamış, Eylül'ün boyu. Kır kır annem kır. Kır evet. Aferin. Baban da mı kırsın?
Gel.
Kucağına mı alsın?
Hadi kır.
Hadi kır bakalım. Oh, 1, 2,
Buna da vur.
3. Eylül buz devrinin fındıklarını kırıyor arkadaşlar. <laughs> Eylül bir sürü fındık kırdı. Akşama çayın yanında fındık yiyeceğiz biz. Tamam mı kızım? Akşama çayın yanında fındık var. Eylül sen neye bindin öyle?
Hadi sıkı tutun, sıkı tutun.
Sıkı tutun motoru, tut annem. Babası göster nereden tutunacağını. Kolu yetiyor mu?
Yetmez ki annesi. Ay.
Ah, kolu yetmiyor kızımın.
Hadi yapacağız.
Hadi Eylül.
Hadi.
Hadi.
Zaim Sofuoğlu kimmiş be? Eylül Bayram var.
Hadi Eylül.
Oley!
Aa, Eylül motora biniyor. Anneciğim babanın da motoru var biliyor musun?
Hadi.
Yaz gelsin süreriz, tamam mı? Evet babanın da var. Evet.
Yeter mi kızım?
Arkadaşlar şu koltuklara bakın.
Uzay mekaniği. Ama Eylül motorcu olacak başımıza. Eylül motorlara gidiyor hep. Hangi renk? Kırmızı mı mavi mi? Anneciğim dikkat et. Heh. Hadi sen de bin. Eylül yeşil de var burada. Yeşile binsene. Bak yeşil var. Yeşile binsene. Çok güzel.
Gel buraya bin gel. Gel kızım.
Aman dur. Heh.
Gel.
Dur çıkarayım.
Dur dur hoppa hadi bin.
Bin hadi kızım.
Tutun.
Sür hadi.
Hadi.
Oo, Eylül hız yaptı.
Sıkı tutun.
Sıkı tutun hadi. Oo, Eylül. Oo, Eylül. Çok güzelmiş bu kızım. Sen araba mı sürüyorsun? Anneciğim ekrana baksana. Bak bu sensin, ekrana bak. Ekrana bak.
Dit.
Hadi sür annem. Kornaya da bas.
<laughs> Gel başka bir şey bin.
Arkadaşlar biz Süper Mario'nun evine geldik. Eylül şimdi Süper Mario'nun evine girecek.
Gel.
Beni burada bıraktılar ama hayır ya. Beni de alın. Beni de alın.
Al.
Beni de alın.
Al kızım tut.
<laughs> Tut hadi annem.
Tut iki elinle tut iki elinle. Hadi. Gel otur.
Bas annem düğmelere.
Hadi.
Oo, <laughs> sen de al eline. Versin baba, sana da versin.
Al.
Tut hadi.
Bas tuşa bas.
Tut. Oo Eylül ne yapıyorsun? <laughs> Aferin sana Eylül.
Yoo, Süper Mario süpürdü her yeri. Hadi çıkalım kızım.
Arkadaşlar korsan gemisine bakar mısınız? Eylül nerede ya? Korsan gemisine mi bindi Eylül?
Evet.
Nerede bu Eylül? Aa! Eylül korsan gemisine binmiş.
Eylül. Çevir çevir.
Çevir annem, çevir. Çevir. <laughs> Sağa sola çevir annem.
Kızım bunu çevir gel.
Çevir.
Gel dümene geç gel.
Geç dümene hadi.
Gel denizin yok dümenin çok gel. Çevir kızım.
Geç dümene.
Evet.
Oley. Oley. <laughs>
Çevir çevir. Buzdağına çarpacağız.
Oh Eylül aferin.
Dümeni çevir. Dümeni çevir. Heh.
Çevir annem çevir. Çevir annem çevir. Dalga geliyor, çevir. Çevir çevir çevir.
<laughs>
<laughs> Eylül çevir hadi.
Oo. Çevir çevir vur.
Çevir hadi.
Vur. Bas. İnce.
Arkadaşlar biz Eylül'ü bebek arabasına koymak zorunda kaldık. Çünkü Eylül buradan çıkmak istemiyor. Bir eğlence merkezinin daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Eylül bay bay yap. Bay bay yap kameraya. Görüşürüz arkadaşlar.